Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahu rahman. 7 Şubat 1973 yılında Maraş iline kahramanlık ünvanı verildi. Evet. 7 Şubat 1973 yılında Maraş iline kahramanlık verildi. Kahramanlık ünvanı verildi. Demek ki 1973 yılından önce Maraş diye okunuyordu. Maraş diye anılıyordu. Daha sonra da 1973 yılında 7 Şubat 1973 yılında kahramanlıkla beraber olunca yeni ismi Kahramanmaraş olmuş. Evet arkadaşlar, bunu da ben de yeni duydum. Yeni gördüm. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla. Esen kalın. Arkadaşlar, bunu yapmamın sebebi kağıt israfını engellemek için yapıyorum. Esen kalın.